Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5'in ücretsiz olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. GTA 5 şu anda Epic Games'e ücretsiz. Bunu herkes hızlı bir şekilde farkına vardı. Yani farkına vardı derken herkes zaten bunu biliyordu. Ben de videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Bu arada herkesin hata aldı. Benim de aynı şekilde hata aldım. Şöyle 500 hatası, beklenmedik bir hata oluştu. Ben bunun sorununu buldum arkadaşlar. Şu anda ben de görmüş olduğunuz girecek. Az sonra alacağım. Bunu arkadaşlar ben VPN ile yaptım. Şurada görmüş olduğunuz üzere şu an Brezilya'ya bağlıyım. Bakayım. Şu an Brezilya'ya bağlıyım arkadaşlar. Brezilya ile hemen hızlı bir şekilde gelebildim buraya arkadaşlar. Fakat sonra bir VPN'imde hata oluştu. Buradan sonrasına gidemiyorum. Sizin VPN'iniz sağlam ise siz buradan sonrasında gidersiniz. Yani 500 hatasının çözümü bu kadar kolay arkadaşlar. VPN ile çözebilirsiniz. Farklı bir ülkeye bağlanarak. Sanırım bizim TR sunucusunda da çökmüş olabilir. Mesela ben buraya da girdim denemek amaçlı. Sonra çöktüğü için buralara hiçbir şekilde giremedim. Şu an benim Google VPN olduğu için bir de sıkıntı olabilir tabii ki de. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. 500 hatasının çözümü bu kadar kolay. Ve arkadaşlar 500 hatasının çözümünün VPN çalışmak için herhangi bir virüs programına sağ tıklıyorsunuz, hangisi ise. Benimki Avast. Hemen bunu devre dışı bıraktım. Hemen böylelikle VPN'i açtım ve hemen giriş yapabildim. 500 hatasının çözümü bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah GTA 5'iniz olur. Benim olacak inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ben bay bay.